Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle 11. sınıflar için birinci dönemi tekrar ediyoruz demiştik. 11 tane soru çözmüştük. Bu trigonometri ile ilgiliydi. Şimdi yine bir 10 tane 11 tane bilmiyorum. Bu sefer de <clears throat> analitikle ilgili sorular çözeceğim arkadaşlar. Devamında bir part daha olur mu diyecek olursanız bir part daha olma ihtimali var diye düşünüyorum ama şimdilik en azından iki partı kesin olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi ve videolarımızda abone olarak izlemeyi lütfen unutmayın. Çünkü bunlar bizim için önemli. Videolarımızı beğenmeniz önemli ve istediğiniz şekilde her türlü yorumu da yapabilirsiniz diyorum. Sizlerden en büyük ricam videolarımızı abone olarak izleyip arkadaşlarınıza önerip ve videolarımızı lütfen beğenin arkadaşlar. Ben sizlere nasıl saygı duyuyorsam ve bu işi gerçekten sizler için yapıyorsam sizler de bizim emeğimize saygı duyacaksınız diye inanıyorum ve o şekilde olursa karşılıklı yaptığımız şeylerin daha da yararlı. Çünkü bizim de motive olma şeklimiz bu şekilde. İşte nasıl izlenmiş, beğeni nasıl, işte abone olarak izlenme oranı artıyor mu? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Yoksa öbür türlü gerçekten bu işi yapmak çok da zor oluyor. İçten geldiği zaman daha çok motive olarak yapıyorum. Ben de bu motivasyonumun düşmesini işin açıkçası istemiyorum arkadaşlar diyorum. Zaten abone olarak izleyen arkadaşlara hiçbir sözüm yok. Diğer arkadaşlardan da böyle bir istirham etmiş olalım diyorum. Hadi gelin gerçekten 11. sınıfın 1. dönemini güzel sorularla bakın, zor değil. Sadece ana temel şeyleri tekrardan hatırlamak amacıyla diyorum. Tekrar edelim, başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle noktasının apsisi 1. Apsis dediğimiz ilk yer burası 1'e eşitmiş. Hemen burayı alıyorum. Ne yapıyorum? 1'e eşitliyorum. Öbür tarafa attım. Artı 5 diye 6 oldu. Her tarafı 2'ye böldüm. 6'yı 2'ye bölünce de m'nin ne olduğunu gördüm. 3. Şimdi burada ne yapıyorum? Yerine yazıyorum. Burası 3. Burası 3'ün karesi 9. 3 çıkardım. 6. Demek ki B noktası 3'e 6'ymış. Ordinatını soruyor. Ordinat dediğimiz biliyorsunuz ki arkadaşlar y'sidir. Demek ki sorumuzun arkadaşlar bu soru apsis ve ordinatı tanıtmakla ilgili. Bir noktanın apsisi birincisi yani virgülden öncesi x'i temsil eder. Virgülden sonrası da y'yi temsil eder. Yani ordinatı temsil eder diyoruz.
Geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar eğer bir nokta y ekseni üzerindeyse bunun x'inin 0 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yani burası 0'a eşit imiş. Öbür tarafa attım. 3m buradan eksi 1. Her tarafı 3'e böldüm. M de buradan eksi 1 bölü 3. Tutacağız bunu. Ne yapacağız? Tabii ki yerine yazacağız. Hadi yazalım. M eksi 1'i hesaplayacağım. Bir de 3 eksi 4m'yi hesaplayacağım. Gelin beraber hesaplayalım. Burada m gördüğümüz yere yazalım. Eksi 1 bölü 3 eksi 1 çarptım eksi 3 eksi 1 de buradan eksi 4 bölü 3 3 eksi 4 eksi 1 bölü 3 3 eksi eksi artı 4 bölü 3 çarptım 9 topladım 13 bölü 3. Yani B noktası eksi 4 bölü 3'e 13 bölü 3 çıkmış. Ama önemli olan şu. Birinci arkadaşın eksi, ikinci arkadaşın artı olduğu hangi bölge? Eğer arkadaşlar bunu en azından hatırlamış olalım diye çiziyorum. Birinci bölgede x'in ve y'nin artı artı. İkinci bölgede x'in eksi y'nin artı. Üçüncü bölgede ikisinin de eksi. Dördüncü bölgede de artıya eksi olduğunu söyleyebilirim. Eksi artı bakın tam olarak burası, yani ikinci bölge demiş olduk. Arkadaşlar burada iki şeyi tekrar etmiş olduk. Birincisi y ekseni üzerinde olduğu zaman o noktanın x'inin 0 olması gerektiği ve onu 0 eşledik. Bölgelerde de birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölgede işaretler neler olabilir? Bunu öğretmiş olduk. Yani en azından tekrar etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bu öğretmenlerin özellikle sınavlarda sorduğu bir soru tipi olduğunu düşünüyorum. O yüzden lütfen burayı iyi dinleyin diyorum. Şimdi OX dediği şey aslında x ekseni üzerinde demek. X ekseninin üzerinde biz de onu C demiş olalım. X ekseni üzerinde ise x'i vardır ama y'si sıfırdır arkadaşlar. Bunun A ile ve bunun B ile, yani AC uzaklığı ile B, C uzaklığı eşitmiş uzaklıkları. Peki biz uzaklıkları nasıl buluyoruz? A'dan, A'nın x'inden yani eksi 3'ten C'nin x'ini çıkarıyorum ve karesini alıyorum. Aynı şekilde Y'den Y'yi çıkarıyorum, karesini alıyorum. Aynı şeyi BC için yapıyorum. Bu sefer 5'ten x'i çıkarıyorum, karesini alıyorum. 1'den 0'ı çıkarıyorum, karesini alıyorum. Bu içeriği şimdilik açmıyorum, şimdilik. 2'nin karesinden 4. Yine şimdilik açmıyorum. Burası da 1'in karesinden 1. Arkadaşlar ikisi de köklü olduğu için bunların artık içlerinin eşit olması gerekiyor. O yüzden artık bu içerileri eşitleyeceğim ve bunu açarak yapıyorum. Birincinin karesi 9 artı ikincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. 3x yapıyor. 2 katı da 6x yapıyor ama artı yapıyor. Çünkü eksi ile eksiyi çarptığımız için burası da 4. Birincinin karesi 25. İkincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarptım. 5x. 2 katı 10x ama eksi yapıyor çarpınca ve artı 1. X kare gitti. Arkadaşlar burası 6x'e 13 yaptı. Burası da 26 ile eksi 10x yaptı. Bunu bu tarafa attım arkadaşlar. Artı 10x olarak. Bunu da bu tarafa attım. Eksi 13 olarak 16x 13. Her tarafı ne yapıyorum? 16'ya bölüyorum. X'in buradan 13 bölü 16 olduğunu gördüm ki bu C'nin apsisi, zaten dikkat edin onu soruyor. Yani arkadaşlar burada aslında esas mesele şu. Biz burada neyi gördük? X ekseni üzerinde dediği zaman noktanın y'sinin 0 olduğunu gördük. Bu bir. İkincisi de iki nokta arası uzaklığın x'leri farkı karesi, y'ler farkı karesi. Arada toplama var ama bu işlemi de kök içinde yapıyoruzu tekrar etmiş olduk. Dediğim gibi deneme sınavlarında kesinlikle gelir ama öğretmenlerimiz de bunu sınavlarda kullandı ve bundan sonraki süreçte de karşınıza sıkça neredeyse kitapların tamamında gelebilecek bir soru tipi. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar A ve B noktası varmış ve bu noktanın tam ortasında C varmış ve biz Acaba orta noktayı nasıl kullanıyor idik? Şimdi tam olarak onu yapacağız. Şöyle kullanıyorduk arkadaşlar. Uçtaki arkadaşların x'lerini toplayıp 2'ye bölüyordum. Tam ortadaki arkadaşın x'ine eşitliyordum. Yani x artı 1 buradan 4. Artı 1 öbür tarafa eksi 1 diye attım. Buldum. Aynı şekilde y'leri toplayıp 2'ye bölüyorum. O da ortanın y'sine eşitliyorum. 2y eksi 2. Buradan eksi 2. Öbür tarafa attım. Artı 2 diye 0 oldu. Her tarafı ne yaptım? 2'ye böldüm. Y'nin de 0 olduğunu gördüm. Çarp diyor. 3 ile 0'ı çarparsam da 0 olduğunu ne yapabilirim? Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Arkadaşlar bu tip sorularda lütfen A ve B'nin tam orta noktasını soruyorsa uçtaki arkadaşların x'leri toplamını 2'ye bölüyoruz. Tam ortadaki x eşitliyoruz. Y'ler toplamını da 2'ye bölüyoruz. Tam ortadaki y'ye eşitliyoruz ve bu şekilde de gerçek anlamda ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu tip sorularda kesinlikle kesinlikle her zaman çizme taraftarıyım. Böyle bir üçgen varmış. A noktası 6'ya 10, B noktası eksi 1'e 3, C noktası eksi 2'ye 4, AC kenarına ait kenarortay. Şimdi arkadaşlar AC kenarına ait kenarortay şu. Yani tam buradan gelecek ve tam ortadan 2'ye bölecek. İşte şu çizginin uzunluğunu soruyor. Buraya D diyelim ve orta nokta olduğunu, çünkü kenar ortay olması demek o kenarın tam ortası olması demek. O zaman da orta nokta anlamını taşır. Buradaki x'leri topluyorum bir kenarda. 6 ile eksi 2'yi topladım. 2'ye böldüm. 4 bölü 2'den 2 oldu. 10 ile 4'ü topladım. 2'ye böldüm. 14 bölü 2'den de ne oldu? 7 oldu. Burası B, D. Kök açıyorum. X'leri çıkarıyorum. Karesini. Y'leri çıkarıyorum. Karesini. Eksi 3'ün karesinden 9. Eksi 4'ün karesinden 16. Toplam 25. Cevap da 5 dedik. Demek ki 2 nokta. Burada neyi kontrol ettik? Hem kenar ortanın tam orta nokta olmasını orta noktayı kullandık. Hem de iki nokta arası uzaklığı soruyor. Çünkü uzunluğu sormak demek aslında iki nokta arasındaki o çizgiyi sormanın anlamı iki nokta arası da uzaklığı sormak demek arkadaşlar. Bu da öğretmenlerimiz tarafından kullanılıyor ve denemelerde de karşımıza gelmiştir. Gelmediyse bile bundan sonraki süreç için gelecektir arkadaşlar. Bu öğrencilerin sınavlarda sorulmasını en çok istediği konulardan biri. Paralel kenarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Çapraz bir şekilde x'leri topluyoruz. Yani eksi 3 ile 3'ü topluyoruz. Diğer çapraz bir şekilde x'lerin toplamına eşit olur diyoruz. Bu birincisi. Aynı şey y'ler için geçerli. Çapraz bir şekilde y'leri topluyoruz. Eşit olur diyoruz. Çapraz bir şekilde y'ler toplamına diyoruz. Burası 0 oldu. X artı 2. Artı 2 öbür tarafa attım. X de buradan eksi 2. 2 buradan y eksi 4. Eksi 4'ü öbür tarafa attım. Artı 4 diye. Y de buradan 6. İşte bu ikisini ne yap diyor? Topla diyor. Toplarsam da 4 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyeceğiz. Arkadaşlar burada unutmayın, paralel kenar olduğunda çapraz olarak x'ler toplamının çapraz olarak x'ler toplamına, çapraz olarak y'ler toplamının çapraz olarak y'ler toplamına eşit olması gerektiğini unutmayın. Burada birkaç şey daha söyleyeyim. Bazen şurayı soruyorlar arkadaşlar. Burayı şu ikisinin orta noktasından ya da şu ikisinin orta noktasından da bulabilirsiniz. Sakın ha sakın tedirgin olmayın. Orta noktadan da gönül rahatlığıyla orayı bulmanız mümkün. Bu öğrencilerin en sevdiği soru tiplerinden biri, eğer gerçekten işi anlamışlarsa. Burası 2 ise burası 2K, burası 3 ise burası 3K, BC arası 2K, A, A, C arası 3K ise buraya da 1K. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şu ikisini kıyaslıyorum. Şu A ile B'yi. Diyorum ki X ve Y için ne olmuş? Eksi 2'den 1 olmuş. Eksi 2'den 1 ne olmuş biliyor musunuz? Bu 3 arttığı anlamına geliyor. 3 artmış. Ama kaç K'da? 1K'da. Peki. Bu şimdilik kalsın. Y için ne olmuş? 3'ten 5'e gelmiş. 3'ten 5'e gelmiş. Yani 2 artmış 1K'da. O zaman 1K'da ne olmuş? 2 artmış. Şimdi biz 2K'yı düşünelim. B'den C'yi bulmaya çalışalım.
1K'da 3 artmışsa 2K'da 6 artar. Yani 1'i 6 arttırırsanız 7 yapar. 1K'da 2 artmışsa 2K'da 4 artar. 5'i 4 arttırırsanız 9 olur deyip 7'ye 9 olduğunu ve gönül rahatlığıyla da E şıkkında gördüğümüzü söyleyebiliriz arkadaşlar. Unutmayın, bu tip sorularda önemli olan şu: o mesafelerde ne olmuşsa doğru orantılı bir şekilde diğer mesafelerde de aynı oranda noktaların arttığını ya da azaldığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu yine yani zor bir soru olduğundan değil ama kuralı hatırlama adına bir soru. Şimdi bizim bir üçgenimiz var. Üçgenin köşelerini ne yapmış? Vermiş. Ve burada ağırlık merkezini soruyor. Ağırlık merkezi şöyle arkadaşlar. Bütün köşelerdeki x'leri topluyoruz. 3'e bölüyoruz. Bütün köşelerdeki y'leri topluyoruz. 3'e bölüyoruz. Yani şu x'leri topluyoruz. 3'e bölüyoruz. Bunlar y'leri topluyoruz. 3'e bölüyoruz da bunlar işte bunlar g'yi temsil ediyor. 6'yı 3'e böldüm 2. 9'u 3'e böldüm 3. Ağırlık merkezinin koordinatları toplamı 2 ile 3 bulmuştum. Topladım 5 oldu. Soruyu da bu şekliyle ne yapmış oldum? Çözmüş oldum. Arkadaşlar burada lütfen şunu unutmayın. Ağırlık merkezi aynı zamanda ister mesela şuradan geçsin, ister şöyle geçsin, şöyle tam ortadan ikiye bölündüğünü, yani aynı zamanda aslında kenar ortay olduğunu, bir de şurada 1K'ya 2K oranıyla nereden çizerseniz çizin G'den geçtiği takdirde 1K'ya 2K oranıyla da işlem yaptığını lütfen unutmayın. Çünkü bazen o bilgileri de kullanacak sorular soruyorlar. Şimdi arkadaşlar özellikle eğimle ilgili iki şey söyleyeceğim. Bunlardan birincisi doğru şu şekilde ya da şu şekilde olabilir. Peki biz nereye bakıyoruz eğim konusunda? Arkadaşlar bu şekilde yatık olduğunda şu açı bizim eğim açımız. Çünkü x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı. Bu şekilde olduğunda da şurası arkadaşlar bizim eğim açımız. Yani bizim burada şuna ihtiyacımız var. Burada da şuna ihtiyacımız var. Eğer işte şu iki bilgiyi bilirseniz bu iş tamam.
Burası 180'e tamamlamadan dolayı 50 oluyor. Burası dik. Burası arkadaşlar şurası 140, 180'den dolayı 40. O zaman şu arkadaşta da ne kalıyor? 140. Eğim açısı kaç derecedir diyor. Birincinin cevabını bu şekliyle bulmuş olduk. 180'e tamamlamadan dolayı 30. Peki bunları bulmaya gerek yok ama bulduk. 30 sa eğim tanjant değeriyle bulunuyor arkadaşlar. Tanjant 30. Tanjant da biliyorsunuz ki arkadaşlar karşı 30'un karşısında 1, komşusunda da kök 3 var. O yüzden cevabımız 1 bölü kök 3. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Eğer böyle olursa eğim pozitif çıkar. Eğer bu şekilde olursa da eğim negatif çıkar. O yüzden burada bakın eksi vermesinin sebebi acaba sizi tuzağa düşürür müyüm? Hayır. Burada dar bir açı var ve biz o dar açının pozitif çıkacağını biliyoruz. O şekliyle de burayı size hatırlatmış olduk. Bir tane de trigonometriyle bitirelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası sinüs. Buna bir itirazımız yok. Sekantın 1 bölü kosinüs olduğunu biliyoruz. Kosinüs, kosekantın da 1 bölü sinüs olduğunu biliyoruz. Çarp, topla, yani sin çarpı kos ama artı 1, paydası kosinüs, çarp, topla, o da sin çarpı kosinüs artı 1 dedim. Birinci arkadaşı aynen yazıyorum. Birinci arkadaşı aynen yazıyorum. İkinci arkadaşı yani şuraya arkadaşlar, ikinci arkadaş dediğim burası, ters çevirip çarpıyorum. Ters çevirip çarpıyorum. Şunlar gitti. Sinüs bölü kosinüs çıktı karşımıza. Sinüs bölü kosinüsün ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Biz tanjant olduğunu biliyoruz ki bizden istediği tam olarak böyle bir şeymiş. Arkadaşlar bu soruyla da beraber bu partın son sorusunu çözmüş olduk. Trigonometriyle başladık. Analitikle devam ettik. Trigonometriye tekrardan döneceğiz. Muhtemelen 3. partta sizler için çekeceğim. Çünkü bütün her şeyi tekrardan hatırlatayım istiyorum. Eğer siz yok hocam yeter diyorsanız yeter ama ben 3.'yü de çekeceğim şimdiden. Öyle düşünüyorum. Sizlere de o şekilde söylemiş olayım.
Bu da arkadaşlar bir sonraki partın çekeceğimizin <laughs> ispatı olmuş olsun. Bu soruyla siz kendinizi kontrol edin. Trigonometri ile biraz trigonometri, biraz da analitikle 3. partı da yapmış olalım. Toplamda kaç soru olacak bilmiyorum ama 9 ve 10'lara 2 part çekmiştim. 11'lere 3 part çekmiş olacağım. Bu da onların gerçekten... Arkadaşlar ben açık bir şey söyleyeyim. Burada artık bazı şeylerin net konuşmanın zamanı geldi. Ben 11. sınıfları çok önemsiyorum. Neden çok önemsiyorum? Çünkü artık siz seneye sınava gireceksiniz ve bu sene sizler için çok önemli. Bu senedeki bilgileri seneye ne kadar çok taşırsanız o da sizler için çok büyük bir kazanç olacak. O yüzden AYT'nin ilk kısmını iyi yapmanız, 12. sınıfa geçince bunun gerçekten yararını göreceksiniz. Aksi takdirde burayı hiçbir şekilde hatırlamadan seneye geçerseniz de ciddi anlamda sıkıntılar yaşayacaksınız arkadaşlar diyorum. Sizler için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Sizlerden tek ricam abone olarak izleyip videolarımızı beğenmeniz ve arkadaşlarınıza önermeniz arkadaşlar diyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizler için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Tek ricam sizlerden emeğimize karşılık bizi abone olarak izleyip ve beğenin. Biz de üst sıralara gidelim ve yaptığımız işin de karşılığını ancak bu şekilde anlayabiliyoruz ya da sizin güzel mesajlarınızla anlayabiliyoruz. Bizleri bu şekilde motive edebilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.